Merhabalar, ben dijital reklam danışmanı Burak Yücel. Facebook reklamlarının maliyetini anlamak, 2019-2020 karşılaştırmalarını yapmak ve sonrasında günlük, aylık, yıllık reklam maliyetlerinden ve bu maliyetleri nasıl minimum hale getirebiliriz bunlardan bahsedeceğim. Herhangi bir reklam verenin kendisine sorduğu en önemli sorulardan biri şudur: Facebook reklamlarım için ne kadar ödemeliyim? Bunun için tek doğru cevap duruma göre değişir olacaktır. İşin gerçeği maliyetiniz aya, güne ve saate göre değişkenlik gösterir. 636 milyon dolarlık reklam harcamasının 2019-2020 karşılaştırmasını ele alarak konuyu anlamaya başlayalım. Reklam vermek sonucu garantili bir yarış değil, sürekli değişkenlik gösteren ve rakipleriniz tabiri caizse durmaz dediğimiz bir olaydır. Lehinize çevirmek için bu süreci bazı yapılacak püf noktalar tabii ki de var. Peki ya bunlar nedir? Yılın, ayın ve hatta günün belirli bir saati reklam maliyetini arttırır. Yoğun zamanlarda rekabet ile maliyet de tabii ki artar. Bundan kaçınmanızı tavsiye ederim. İkincisi ise seçtiğiniz konum. Örnek Amerika'ya reklam veriyorsanız Los Angeles eyaletinin reklam maliyeti Wyoming eyaletinin reklam maliyetine göre daha fazla olacaktır. Çünkü popülerlik ve reklam verme sıralaması Los Angeles'ta daha fazla, yani rakibiniz daha fazla olacağı için reklamlar doğal olarak pahalı çıkar. Üçüncüsü ise alaka düzeyi. Reklamın kalitesi CPM'leri doğrudan etkiler. Yani dönüşüm başı maliyetlerinizi, bin başı maliyetlerinizi doğrudan etkileyecektir. Bunu da etkileşim sıralaması, kalite sıralaması ve dönüşüm sıralaması belirler. Onun için arkadaşlar reklamlarınızda görsel, metin ve video kreatiflerini doğru oluşturmanız sizin alaka düzeyinizi, o da reklam maliyetinizi etkileyecektir. Dördüncüsü ve en önemlilerinden bir tanesi hedef kitle. Ulaşmak istediğiniz kitle yaygın bir kullanıma sahip ise rakipleriniz fazla olacak ve maliyeti arttıracaktır. Bunun için daha spesifik bir kitle oluşturmanızı tavsiye ederim. Buna bir örnek verecek olursam, örnek saat satıyorsunuz diyelim. Saat hedef kitlesini kullanmak yerine saat markalarının hedef kitlesini kullanmak daha mantıklı olabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun birinci kısmını bitirdik. Birinci kısımda kaba olarak reklam maliyetlerimiz ve reklam maliyetlerimizi nasıl düşürebiliriz kaba taslak konuştuk ve anlamaya çalıştık. Şimdi ise biraz daha irdelemek ve dünya çapında geçerli olan araştırmalarla birlikte biraz önce bahsetmiş olduğum 636 milyon dolarlık araştırmanın detaylarıyla birlikte daha fazla bilgi edineceğinizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi vereceğim değerler tüm dünyada geçerli olacağı için dolar bazında olacak. Bu Türkiye'de de Amerika'da da veya herhangi bir Avrupa veya Amerika kıtası için veya işte Arap Emirlikleri için vereceğiniz reklamlarda geçerli olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci kısmına geçelim. Aylara göre tıklama başı Maliyetimize baktığımızda, yani TBM dediğimiz maliyete baktığımızda 2018 yılında dünya genelinde 30 sent iken 2019 yılında 45 sent civarında tıklama başı maliyetimiz olduğunu görüyoruz. Bu da arkadaşlar her geçen yıl tıklama başı maliyetinin arttığını, sonucunda da reklam maliyetinin arttığını gösteriyor. Ama videonun sonlarına doğru geldiğimizde nasıl tıklama başı maliyeti düşürürüz ve sonucunda da tıklama başı maliyetimizi düşürdükten sonra dönüşüm oranımızı nasıl arttırırız bundan bahsedeceğim. 2020 yılında 0.60 sent civarında olan reklam maliyetleri, yani 60 sent civarında olan reklam maliyetleri yılın başına ve sonuna göre değişiklik gösteriyor. Aylarda ise Şubat, Mart gibi 35-40 sentlerde iken yılın sonunda 60 sentlere kadar çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da Black Friday sonrasında yılbaşları, işte Kasım, Aralık indirimleri ve kampanyaları, reklam verenlerin bu kitleyi, yani o alışveriş yapan kitleyi kapmak için yaptıkları reklamlarda reklam maliyeti artıyor. Neredeyse 1,5-2 katı kadar artıyor ve reklamlarınız normal olarak daha maliyetli oluyor. Görselde de görmüş olduğunuz üzere günlere göre TBM'ler 2019 yılında hafta içi daha pahalı iken, yani 10 sent civarında hafta sonuna göre daha bir pahalılık durumu var. 2020 yılında bu aralık oldukça düşüyor. Yani 2-3 sentlere kadar düşüyor. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar hafta içi reklam verenler daha önceden, yani 2019 yılında daha fazlayken hafta içi ve hafta sonu reklam verenler durumu neredeyse eşit hale gelmiş. Evet arkadaşlar, günün saatine göre reklam maliyetlerine bakacak olursak, yani daha detaya girecek olursak 2019'da saat sabah 10 ile saat akşam 10 arasında daha pahalı iken reklam maliyetleri 2020 yılında saat sabah 9 ile saat akşam 5 arası daha pahalı olduğunu görüyoruz. Yani bu da bize akşam saatlerinin, yani rekabetin aslında yüksek olduğu saatlerin belli bir oranda daha da düşük seyirde geldiğini gösteriyor. Yani 2020 yılında akşam saatleri bizim için daha ucuz maliyetli çıkıyormuş. Kampanya hedefine göre reklam maliyetlerine bakacak olursak 2019 ve 2020 verilerini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada basitçe söylemek gerekirse arkadaşlar, yanlış hedefler kullanarak en az sayıda tıklama elde edersiniz. Az sayıda tıklama olacağı için kalite sıranız da az olacaktır, düşük olacaktır kalite notunuz. Ondan dolayı reklam maliyetiniz fazla olacaktır. Doğru hedefler kullanırsanız size beklenen sonucu kesinlikle vereceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bu 636 milyon dolarlık reklam testinde aslında göstermiş olan şey tamamen bu. Yani doğru kampanyayı doğru kişilere sunduğunuz zaman reklam, yani reklamınız, hedef kitleniz doğru olduğu zaman, doğru kreatiflerle sunduğunuz zaman aslında yani istediğiniz o cirolara ulaşmak çok da zor değil. Sadece biraz daha spesifik ve biraz daha geniş açıdan bakmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada size harika iki tane ücretsiz kaynaktan bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar İlk podcast yayınımızı paylaştık. Aşağıda da linkini bulabilirsiniz. Burada dijital pazarlama, markalaşma, Facebook ve Instagram reklamları ve sonrasında da dijital pazarlama içerikli ses kayıtlarımız olacak. O şekilde basitçe söyleyebilirim. Burada bilgi kaynaklı, yani YouTube'da bilgi kaynaklı yaptığımızdan dolayı biraz daha sohbet niteliğinde, soru cevap niteliğinde tecrübelerimi size aktarmak için podcast yayıncılığına başladık arkadaşlar. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz ve abone olup oradan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da çünkü güzel sürprizlerim olacak. İkinci ücretsiz kaynağımız, zaten videoların sonunda sürekli bahsediyorum. Bir Facebook grubumuz var ve bu Facebook grubunda arkadaşlarımızla, yani gruba yeni katılan veya öncesinde tecrübeli arkadaşlarımızla reklam verenler ve reklam vermek isteyenleri bir araya toplayıp tecrübelerimizi aktarıyoruz. Oraya da sizi davet ediyorum arkadaşlar. Aşağıya linkini bıraktım. Her iki kaynağımıza da, her iki ücretsiz kaynağımıza da katılmanızı tavsiye ederim. Ek olarak da YouTube kanalımıza abone olup like düğmesine basmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler dilerim. Teşekkür.